Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Instagram kutusu hazırladım. Bakalım içinden neler çıkacak, bizi ne sürprizler bekliyor. Ben bunu yaparken Instagram'da soru sordum. Anket yaptım. Instagram kutusu mu yapayım yoksa YouTube kutusu mu diye. Siz yüzde altmışı Instagram kutusu, yüzde kırkı da YouTube kutusu istemiş. YouTube, YouTube kutusunda sonraki videolarda çekeceğim. Ama istekleriniz üzere Instagram kutusu yaptım. Hadi başlayalım hazırsanız. Açıyorum. Evet, kutumuzu açtık. Bu arada kanalıma yeni geldiyseniz kanalımıza abone olmayı ve zil butonuna tıklamayı unutmayın. Instagram adresimizi de takip ederseniz çok sevinirsiniz. Çünkü e, storylerde de anketler yayınlıyorum. Eğlenceli e, anketler falan bilmeceler de soruyorum. Katılabilirsiniz siz de. Hadi başlayalım. İlk hangisinden başlayalım? Burada bu arada tam yedi tane sürpriz var içinde. yedi tane e, hediye sürpriz diyelim. <laughs> Hadi bakalım bunun içinden ne çıkacak? Evet. Ve ilk sürprizimiz bir kolye. Evet, şöyle göstereyim. Çok güzel Unicorn Tears yazan bir kolye. Unicorn gözyaşları diye anlamı. Evet, bunu da hemen yerine koyuyoruz. Çok tatlı. <laughs> İçecek şeklinde şöyle koydum. Bakalım bunda ne var? Bu arada çok tatlı olmamış bu sürpriz paketlerimi. Böyle renkli renkli soru işaretleri hazırladım. Bence güzel olmuş. Umarım videomu da beğenir, like atmayı da unutmazsınız. Evet, bakalım bundan ne çıkacak. Evet, kendim <laughs> hazırladığım Instagram logolu anahtarlık. Her kutuda kendi kendim hazırlıyorum anahtarlıkları. Hep logolu yapıyorum. Mesela TikTok logolu kutularımda da hep TikTok logolu yapmıştım. Bu sefer de böyle Instagram kutulu yaptım. Arkası da böyle pembiş, çok tatlı bir logolu anahtarlık. Bunu hemen kenara alıyorum. Çok güzel oldu. Biraz zorladı beni. <laughs> Ama kolay. Bakalım bu küçük kavanozumuzdan neler çıkacak. Açıyorum. Genelde bu kavanozların içine su, squishy koyuyorum. Evet, burada çok tatlı pembe ekmek çıktı. Ekmek dilimi. Bakın yumuşacık. Çok güzel. Gözleri sadece biraz korkutucu duruyor. <laughs> Bunu da kenara alıyorum. Şöyle görünüyor mu? Evet. Bu çok büyük bir e, sürpriz. <laughs> Bu arada kutumuzun içinde tam iki tane popit var. Buradalar. Şunu açalım.
Evet, bakalım içinden. Bunun içinden de çok tatlı bir matruşka çıktı. Böyle minik bir matruşka. Adı matruşkaydı sanırım. <laughs> Çok tatlı değil mi sizce de arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Bakın çok şirin. Bunu da çok seviyorum. Bunu da hemen kenara alıyoruz. Şöyle koyalım. Düşmesin. Hı. Diğer sürprizlerimizi açalım. Evet, bakalım bunda ne var? Bunu merak ediyor musunuz arkadaşlar? Sizce bunun içinde ne var? Bunun içinden ta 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 tam çok güzel bir squishy kalem çıktı. Sıkalım şöyle. Evet. Çok güzel. Çok slow rising deniyor sanırım. <laughs> Böyle yumuşacık çok güzel bir squishy dondurma. Hemen kalemimizi de açalım. Evet, bu da tükenmez bir kalem. Çok güzel. Bence çok keyifli oynanılabilir. Yaz, yazarken de yumuşacık sıkarsınız. Yazarken böyle. Çok tatlı. Bunu da kenara koyuyorum. Şöyle kenara koyayım, sığmadı. Evet, geriye kaldı son iki sürprizim. Onların ikisi de Popit. Şimdi e, bunları açtık. Kolyemiz, squishy kalemimiz, bir tane tatlı bir squishy, bir tane anahtarlık ve bir tane de Instagram logolu anahtarlığımız çıktı. Şimdi popitlerimize bakalım. Bu zaten görünüyor. Böyle görün, görünsün diye zaten öyle yaptım. Böyle kırmızı çilek bir popit. Buradaki popit ve buradaki popit de TikTok kutularımda açmıştım. İzlemediyseniz de tekrar koydum. Çok güzel popitler. Böyle yumuşacık. <laughs> Şöyle yapalım ses. Evet, bu da çok güzel. Bunu sonradan popit, iki popitte e, seslerini size tekrar dinleteceğim. Şimdi açalım öylesine. Evet, burada da mor popitimiz çıktı. Ben böyle oynamayı daha çok seviyorum. Belki arkadaşlar yakında da kanalımızda popit çekilişi yapacağım. O yüzden kanalıma abone olun ve kaçırmayın popit çekilişini. Çok yakında gelecek. Hadi burayı toplayalım şimdi. Evet arkadaşlar, kutumuzun içinden e, squish'imiz, anahtarlığımız, kolyemiz, iki tane popit, bir tane yine anahtarlık ve squishy kalem. Şimdi bunları pat pat yapalım birlikte. Hadi geçelim. İlk mor olandan başlıyorum. Evet, çok güzel ses çıkarttı. Çok seviyorum bunu. Bu bayağı yumuşak ama diğeri biraz sert gibi. Bunu daha çok seviyorum ben o yüzden. Şimdi çilek olana geçelim. Evet, kırmızı çileğimi getirdim. Başlıyorum. Aa, burası ters tarafıymış arkadaşlar. Hemen diğer tarafına dönün çünkü bu tarafı çok ses çıkarmıyor. Evet, hemen bunda başlıyorum.
Evet, bu da çok güzel bitti. Ters tarafı biraz yumuşak olduğu için bu tarafı çok ses çıkarmadı. O yüzden döndürdüm o tarafını. Siz en çok hangisini beğendiniz? Beğendiyseniz like atmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım kutumdan çıkanları ve kutumu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olmayı, zil butonuna tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.